Merhaba sevgili çocuklar. İlkokul derslerim video kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle ikinci sınıf eldesiz çıkarma işlemi ile ilgili alıştırmalar yapacağız. Örnek bir. seksen yedi eksi yetmiş üç. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine önce birliklerden başlanır. yedi eksi üç eşittir dört. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirlerinden çıkartılır. sekiz eksi yedi eşittir bir. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, seksen yedi eksi yetmiş üç işleminin sonucu on dört eder. Örnek iki. altmış dokuz eksi on yedi. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemini önce birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. dokuz eksi yedi eşittir iki. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkarılır. altı eksi bir eşittir beş. Çıkan sonuç sevgili çocuklar onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, altmış dokuz eksi on yedi işleminin sonucu elli iki eder. Örnek üç. on sekiz eksi on beş. Sevgili çocuklar, çıkarma işleminde önce birliklerden başlanır. sekiz eksi beş eşittir üç. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Sonra onluklar birbirinden çıkartılır. bir eksi bir eşittir sıfır. Evet sevgili çocuklar, on sekiz eksi on beş işleminin sonucu üç eder. Örnek dört. otuz iki eksi yirmi iki. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemini önce birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. iki eksi iki eşittir sıfır. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Sonra onluklar birbirinden çıkartılır. üç eksi iki eşittir bir. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, otuz iki eksi yirmi iki işleminin sonucu on eder. Örnek beş. seksen sekiz eksi altmış iki. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine birliklerden başlanır. sekiz eksi iki eşittir altı. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. sekiz eksi altı eşittir iki. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, seksen sekiz eksi altmış iki işleminin sonucu yirmi altı eder. Örnek altı. elli altı eksi yirmi dört. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine önce birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. altı eksi dört eşittir iki. Çıkan sonuç sevgili çocuklar birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. beş eksi iki eşittir üç. Çıkan sonuç sevgili çocuklar onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, elli altı eksi yirmi dört işleminin sonucu otuz iki eder. Örnek yedi. doksan beş eksi otuz iki. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine birliklerden başlanır. beş eksi iki eşittir üç. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. dokuz eksi üç eşittir altı. Çıkan sonuç sevgili çocuklar onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, doksan beş eksi otuz iki işleminin sonucu altmış üç eder. Örnek sekiz. kırk dört eksi on bir. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine birliklerden başlanır. dört eksi bir eşittir üç. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. dört eksi bir eşittir üç. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, kırk dört eksi on bir işleminin sonucu otuz üç eder. Örnek dokuz. seksen altı eksi otuz üç. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. altı eksi üç eşittir üç. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. sekiz eksi üç eşittir beş eder. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, seksen altı eksi otuz üç işleminin sonucu elli üç eder. Örnek on. altmış dokuz eksi kırk altı. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine önce birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. dokuz eksi altı eşittir üç. Çıkan sonuç sevgili çocuklar birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. altı eksi dört eşittir iki. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, altmış dokuz eksi kırk altı işleminin sonucu yirmi üç eder. Örnek on bir. doksan yedi eksi otuz iki. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine önce birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. yedi eksi iki eşittir beş. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. dokuz eksi üç eşittir altı. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, doksan yedi eksi otuz iki işleminin sonucu altmış beş eder. Örnek on iki. altmış dokuz eksi elli beş. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. dokuz eksi beş eşittir dört. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. altı eksi beş eşittir bir. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, altmış dokuz eksi elli beş işleminin sonucu on dört eder. Örnek on üç. otuz iki eksi yirmi bir. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine birliklerden başlanır. iki eksi bir eşittir bir. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. üç eksi iki eşittir bir. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, otuz iki eksi yirmi bir işleminin sonucu on bir eder.
Örnek on dört. elli üç eksi kırk iki. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine önce birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. üç eksi iki eşittir bir. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. beş eksi dört eşittir bir. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, elli üç eksi kırk iki işleminin sonucu on bir eder. Örnek on beş. yetmiş yedi eksi elli altı. Sevgili çocuklar, çıkarma işlemine birliklerden başlanır. Hemen başlayalım. yedi eksi altı eşittir bir. Çıkan sonuç birler basamağının altına yazılır. Daha sonra onluklar birbirinden çıkartılır. yedi eksi beş eşittir iki. Çıkan sonuç onlar basamağının altına yazılır. Evet sevgili çocuklar, yetmiş yedi eksi elli altı işleminin sonucu yirmi bir eder. Evet sevgili çocuklar, konumuzu burada bitirdik. İlkokul derslerim kanalıma abone olursanız ve videolarıma yorum yaparsanız sevinirim. Diğer videolarda görüşmek üzere. Hoşça kalın.